Merhaba, ben Türker Manavoğlu. Yaz tatili meditasyonuna hoş geldiniz. Şimdi rahatsız edilmeyeceğimizden emin olduğumuz rahat bir yere uzanarak gözlerimizi kapıyoruz. Ve derin bir nefes alalım. Nefesimizi verirken tüm bedenimizin rahatladığını hissediyoruz. Çok güzel, harikasınız. Şimdi bir kez daha derin bir nefes alalım. Nefesimizi verirken tüm zihnimizin rahatladığını hissediyoruz. Çok güzel. Şimdi de aynı şekilde bir kez daha derin bir nefes alalım. Nefesimizi verirken çok daha derin bir seviyeye indiğimizi hissediyoruz. Çok güzel. Şimdi bedenimizin tüm organlarını teker teker rahatlatacağız. Önce saç derisiyle başlıyoruz. Şimdi saç derimizi hissedelim. Burada bir kan dolaşımı, bir titreşim var. Şimdi bu bölgeyi tamamen serbest bırakıyor ve bütünüyle tüm hücreleriyle rahatlatıyor ve dinlendiriyoruz. Çok güzel, harikasınız. Şimdi de aynı şekilde yüz kaslarımızı hissediyoruz. Yüz kaslarımız, alnımız, yanaklarımız, dudaklarımız, çenemiz, burnumuz, kulaklarımız ve özellikle de göz kapaklarımız. Buradaki kan dolaşımını, buradaki titreşimleri hissediyoruz şimdi. Ve şimdi de bu bölgeyi tamamen serbest bırakıyor ve bütünüyle rahatlatıyor, dinlendiriyoruz. Çok güzel, harikasınız. Şimdi de aynı şekilde boynumuzu, omuzlarımızı, kollarımızı, ellerimizi ve parmaklarımızı hissedelim. Tüm bu bölgelerdeki kan dolaşımını, bütün bu bölgelerdeki titreşimleri hissediyoruz şimdi. Ve şimdi de burayı tamamen serbest bırakıyor ve bütünüyle rahatlatıyor, dinlendiriyoruz. Çok güzel, harikasınız. Şimdi de göğsümüzü, karnımızı, sırtımızı, midemizi ve belimizi hissediyoruz. Tüm bu bölgelerdeki kan dolaşımını, bütün bu bölgelerdeki titreşimleri hissediyoruz şimdi. Ve artık burayı dinlendiriyor, tüm hücreleriyle, tüm dokularıyla tamamen serbest bırakıyor, rahatlatıyor ve dinlendiriyoruz. Çok güzel, harikasınız. Şimdi de kalçamızı, bacaklarımızı, ayaklarımızı ve ayak parmaklarımızı hissediyoruz.
Bütün gün boyunca sizi taşıyan ve yorulan organlarınız onlar. Artık onları dinlendirme vakti geldi. Şimdi bu bölgeleri tüm hücreleriyle, bütün dokularıyla tamamen serbest bırakıyor ve tümüyle dinlendiriyor ve gevşetiyoruz. Çok güzel. Harikasınız. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Ve her geriye doğru saydığımda kendinizi çok daha derin bir seviyede hissedeceksiniz. on, dokuz, gitgide daha derine iniyoruz. sekiz, yedi, daha derine. altı, beş, gitgide daha derine iniyoruz. dört, üç, daha derine. iki ve bir. Şu anda çok daha derin bir seviyedeyiz. Şu anda tüm beynimiz ve bedenimiz alfa frekansıyla uyumlanmış durumda. Şimdi kendinizi güzel bir plajda hayal edin. Bacaklarınızı şezlonga uzatmışsınız. Tamamen rahatlıyorsunuz. Karşınızda muhteşem bir deniz manzarası. Gökyüzü pırıl pırıl, gökyüzü masmavi. Güneş içinizi ısıtıyor, içinizi aydınlatıyor adeta. Çevrenizde muhteşem palmiye ağaçları var. Hayal edin. Bir yandan güneş tepeden vurup içinizi o sıcacık enerjisiyle ısıtırken, diğer yandan palmiye ağaçlarının o güzel yapraklarından esen serin rüzgarlar içinizi ferahlatıyor. Bacaklarınızı şezlonga uzatmışsınız ve sadece dinleniyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey güzel tatilin tadını çıkarmak. Gökyüzüne baktığınızda uçuşan rengarenk kuşlar görüyorsunuz. Deniz pırıl pırıl. Deniz masmavi. O kadar temiz ki içinde yüzen rengarenk balıkları dahi görebiliyorsunuz. Bu ne muhteşem bir manzara, ne muhteşem bir tatil. Bir elinizde keyifle okuduğunuz güzel bir kitap var. Diğer elinizde keyifle yudumladığınız lezzetli bir kokteyl. Kulağınızda ise muhteşem bir müzik.
Kokteylinizden bir yudum alıyorsunuz ve o yudum boğazınızdan geçerken o ferahlığı, serinlik duygusunu hissediyorsunuz. Kokteylin lezzetli aroması dilinize, damağınıza ve bütün tat alma mekanizmanıza etki ediyor. O lezzetli tadı hissediyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey bu güzel tatilin tadını çıkarmak. Tek yapmanız gereken şey güzel tatilin tadına varmak ve dinlenmek. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece tadını çıkarın. Güneşin o sıcak, tatlı, huzurlu enerjisi içinizi aydınlatıyor, içinizi ısıtıyor, içiniz sıcacık oluyor. Ve palmiye ağaçlarından esen serin rüzgarlar bedeninizi hafifçe ferahlatıyor. Kokteylinizden bir yudum daha alıyorsunuz ve o yudumla birlikte yine içiniz serinliyor. Ve sadece bu güzel tatilin tadını çıkarıyorsunuz. Dinleniyorsunuz, rahatlıyorsunuz ve bu güzel, huzur dolu, muhteşem tatilin tadını çıkarıyorsunuz. Güzel müziğin, güzel tatilin, kokteylin, o serin rüzgarın, bu muhteşem plajın, muhteşem doğanın sadece tadını çıkarıyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey bunun tadını çıkarmak, rahatlamak, dinlenmek ve bu tatilden keyif almak. Başka hiçbir şey yapmaya ihtiyacınız yok. Sadece keyif almanız yeterli.
Ayağa kalktığınızı hayal edin ve güzel plajda yalın ayak yürüdüğünüzü hayal edin. Ayaklarınız ısınıyor sıcacık kumda ama bu kum ayaklarınızı yakmıyor. Sadece sıcak, ılık bir kum üzerinde, kumsal üzerinde yürüdüğünüzü hayal edin. Elinizde kokteyliniz, çok güzel meyve tadı var içinde. Kokteylinizden bir yudum daha alıyorsunuz ve gerinize baktığınızda ayak izlerinizi görüyorsunuz. Ve ileri doğru yürümeye devam ediyorsunuz. Denize doğru yürümeye devam ediyorsunuz. Denize hafifçe ayaklarınızı sokuyorsunuz. Ve denizin içindeki rengarenk balıkların yanınıza kadar geldiğini görüyorsunuz. Adeta sizle oyun oynamak istiyorlar. Avcunuzu denize daldırıyorsunuz ve balıklara dokunuyorsunuz. Balıklar size kendilerini sevdiriyorlar adeta. Ne kadar güzel bir tatil. Ne kadar huzur dolu muhteşem bir ortam. Çevrenize bakıyorsunuz. Yemyeşil bir doğa manzarası görüyorsunuz çevrenizde. Ağaçlar, rengarenk çiçekler, gökyüzünün o muhteşem maviliği, denizin o muhteşem berraklığı, hepsi bir arada birleşmiş durumda. Ve size düşen tek şey bu muhteşem tatilin tadını çıkarmak, rahatlamak ve dinlenmek. Şimdi birden beşe kadar sayacağım. Beş dediğimde gözlerinizi açacak ve kendinizi çok daha iyi, çok daha mutlu, çok daha sağlıklı ve dinç hissedeceksiniz. Tıpkı harika bir uykudan uyanmış gibi. Ve gözlerinizi açtıktan sonra kendinizi harika bir tatilden dönmüşçesine dinç ve huzurlu hissedeceksiniz. Bir, iki, yavaşça hareket etmeye başlıyoruz, yavaşça kendimize geliyoruz. Üç, beş dediğimde gözlerinizi açacak ve kendinizi çok daha iyi, çok daha mutlu, çok daha sağlıklı ve dinç hissedeceksiniz tıpkı harika bir uykudan uyanmış gibi.
dört ve beş. Şimdi gözlerimizi açıyoruz. Kendinizi çok daha iyi, çok daha mutlu, çok daha sağlıklı ve dinç hissediyorsunuz.
Notte giorno, di torno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Harika bir tatilden dönmüşçesine huzurlu ve keyifli hissediyorsunuz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir gün sizin olsun. Tadını çıkarın.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color.